Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, hep siz tartışmalara böyle şey yazıyordunuz. E, hep böyle bilgi verici videolar çek, kitap tanıtımları yap falan diye videolar böyle o videolardan çek diyordunuz. Ben de e, bir tane okuduğum kitabı, yani bugün bitirdiğim bir kitabı size tanıtacağım. Yani neler yaşandığını falan özetini anlatacağım. Ama kısa bir şekilde. Kitabımın adı Fen Köyü. Aslında bu arkadaşlar benim okulumun kitabı. Ee, ben bunu size tanıtacağım. Bu arada e, birazcık üşüttüm. Neyse. Kitap arkadaşlar altmış üç sayfalık. Fen Köyü arkadaşlar adı. Arkadaşlar şimdi hemen ben e, bu aslında Fen Köyü kitapları ama kitabın adı Kumsaldaki Adam. Şimdi e, kitaptaki e, özel isimleri, yani isimleri söyleyeceğim. İsmet var arkadaşlar. Cemal. E, başka kim var? İsmet, Cemal. Arkadaşlar bu arada dört kişiler. Hikayeyi anlatan bu dört çocuktan biri. İsmet ve Cemal var. Diğerlerinin ismine bakıyorum şu an. Ee, İsmet yazıyor. Bir dakika arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Arkadaşlar diğer iki çocuğun ismini buldum. Hikayeyi anlatan çocuğun ismi Sezai ve diğer çocuğun adı da Turgut. Ee, arkadaşlar şimdi hikaye şöyle başlıyor. Çocuklar böyle kumsalda oynarken e, bir tane adamı görüyorlar kumsalın ortasında yatarken. Onu kuma gömüyorlar. Ondan sonra tam vücudunu da gömecekken e, şey tam da böyle karnına doğru şey yaparken kumları adam uyanıyor. Ondan sonra herkes böyle bisikletine binip kaçıyor. E, bir de Yunus dede var. E, işte o kuma gömdükleri adam aslında şey, onların okuldaki yeni öğretmeniymiş. Ee, bir de hikayede Nilgün var. Nilgün var hikayede. Ee, Böyle okulu temizlemeleri için öğretmen onları gönderiyor başka bir e, okulu temizlemeleri için yardım ediyor öğrenciler onlara, öğretmene. E, öğretmen de ne yapacaklarını söylüyor. Temizledikten sonra okula gitmeye başlıyorlar. E, arkadaşlar ondan sonra Nilgün'le böyle genelde böyle dördü beraber koşu yarışı yapmayı seviyorlar. E, koşu yarışında da böyle şey yapıyorlar. E, Cemal en yavaş oluyor. İsmet de en hızlı oluyor. E, Turgut'la Turgut'la e, hikayeni anlatan kişi normal, yani normal yürüyor ama e, Nilgün de bu koşu yarışına katılmıştı okul çıkışında. O yüzden böyle e, koşarken bir yere düş bir yere ayağa takılıp düşüyor yere. Ağlamaya başlıyor ama Cemal de sonuncu, yere sonuncu olmamak için e, onu solluyor. E, ondan sonra İsmet de Cemal e, normal yerine gelince e, çürük yumurta falan diye dalga geçiyor. Ondan sonra e, Cemal de sinsi sinsi gülüyor. Güldükten sonra ne oldu, niye gülüyorsun falan diyorlar. E, bakın bakalım sonuncu ben miyim diye so- e, söylüyor Cemal de. Nilgün daha arkada diyor. E, o aslında düştü ama ben onu solladım diyor. Yani sonuncu olmamak için solladım diyor. Ondan sonra herkes koşup bakıyor. Ee, sonra mahallede bir tane kadın doktor var e, evinde. Onu, ona gidiyorlar Nilgün'le beraber. Sonra annesini de çağırıyorlar Nilgün'ün. Ondan sonra onun ayağının burkulduğunu öğreniyorlar. Ayağı burkuluyor. Ee, o da okula gidemiyor tabii. O yüzden de e, okula gidemeyince Nilgünsüz ders yapamıyorlar zaten. O yüzden bütün sınıf gelip öğretmenle beraber Nilgün, Nilgünlerin evine gidiyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra da şey yapıyorlar. Orada ders işliyorlar bahçede. Bir elmayı alıyorlar ve dünya ile ilgili sorular soruyorlar böyle. Elmanın çekirdeği ile ilgili, böyle dünyanın içinde de bir çekirdek var ya. İşte e, bizim de bir laboratuvarımız olmalı falan diyor öğretmen böyle. Dünya ile ilgili şeyleri öğrenmeliyiz diyor. E, zaman geçtikçe ben bunları size e, daha detaylı anlatacağım diyor. Ondan sonra çocuklar da şey yapmaya karar veriyor.
E, böyle hepsi beraber böyle bir tane top alıyor. E, top alıyor hikayeyi yazan kişi. Onu e, Nilgün'e veriyorlar. Çünkü Nilgün çok iyi resim çiziyormuş. E, ondan sonra ona veriyorlar topu, topu dünya şeklinde boyaması için. E, ondan sonra da Nilgün dünya şeklinde böyle topu dünyanın e, mavi yeşil boyuyor. Ondan sonra okulda götürüyorlar. Öğretmen de e, buna çok mutlu oluyor ve dünya ile ilgili bir şiir yazmalarını istiyorlar. Ödevden sonra da söylemelerini istiyorlar her ödevden sonra. E, şimdi şiir ödevi böyle e, şiiri hikaye yazan kişi şiiri şöyle yazıyor. Dünyamız. Dünyamız katman katman. Kabuk manto çekirdek aslında bir elmadan farklı görünmüyor pek. Gökyüzü neden düşmez? Deniz niye deniz dökülmez? Bir elmadır bölünmez. Dünyamız katman katman. Hava kara ve de su. Rüzgar kaya kaya akarsu. Ünitenin konusu dünyamız katman katman. Evet arkadaşlar, böyle de e, hikayemiz bitiyor. Video birazcık uzun sürdü. Onun için özür dilerim. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci kitabı da, bunun ikinci kitabını da okuyup bitireceğim. Ondan sonra size onun da tanıtımını yaparım. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.